Funda Göre ile Ankara Kulisi başlıyor.
Ankara Kulisi'nden, başkentten iyi günler. Ankara'da gündemde iki başlık var. Güvenlik paketi ve çözüm sürecinde son durum. Aslında iki konu da birbiriyle bağlantılı. Çünkü Kandil'in açıklamalarından görüyoruz ki güvenlik paketinin geri çekilmesi çözüm sürecinin devamı açısından ortaya koydukları şartlardan biri haline geldi. Güvenlik paketi de tüm bu tartışmaların gölgesinde hükümetin kararlılığıyla mecliste görüşülmeye başlanacak. Ama dün akşam meclisin en gergin oturumlarından biri yaşandı. Güvenlik paketinin gündeme alınıp alınmamasıyla ilgili süreçte beş milletvekilinin yaralandığı bir gerginlik yaşandı. Hastaneye gidenler oldu. Genel kurul salonunun içine kadar sedyeler girdi. İşte tüm bu gerginliğin gölgesinde bugün Genel Kurul on dörtte yeniden çalışmalarına başlayacak. Bu iki başlığı önce Yeni Şafak Gazetesi Ankara temsilcisi Sayın Abdülkadir Selvi ile konuşacağız. Hoş geldiniz N T V Radyo'ya.
İyi yayınlar Funda Hanım.
Şimdi Başbakanın siyaseten bir baharı yaşayacağız bu önümüzdeki dönemde, bunu umut ediyorum açıklamasından çözüm sürecinde kritik bir noktadayız açıklamasına geldik. Ne oldu? Bu olumlu hava bir anda nasıl tersine döndü süreçte?
Elbette ki Başbakanın beklentisini bekleyen bir süreç işliyordu. Ee, Öcalan e, Kandil'e P K K'nın silahsızlanma gündemiyle kongresini toplaması çağrısını içeren bir mesaj gönderdi. Orada artık silahlı mücadelenin miadını doldurduğunu, demokratik ve siyasi mücadele döneminin başlaması gerektiğine inandığını ifade ediyordu. Ancak e, Kandil çözüm sürecinin ilk başlangıç noktasında da zaten e, silahlı mücadelenin Orta Doğu'daki yeni konjonktürde, özellikle Suriye'nin sağladığı konjonktürde gerekli olduğunun, silahsız mücadeleye taraftar olmadığını Öcalan'a yazdıkları mektuplarda dile getirmişlerdi. Bu süreç içerisinde kimi zaman çözüm sürecinde örneğin geri çekilmenin durdurulması da dahil olmak üzere defans yapıyorlardı ama e, bu kez Öcalan'ın çağrısının kamuoyuna açıklanması ve P K K'nın silahsızlanma gündemiyle kongresinin toplamasına da önüne engel koydu. Ama ben e, bu sürecin tamamen tamamlandığı kanaatinde değilim.
Hı hı.
Yine de e, Sayın Başbakan'ın dediği gibi evet kritik bir süreç var ama bahara ilişkin umutlarımı da koruyorum.
Ee, şimdi bu noktada hükümetle H D P de bir ortak metinde anlaşmışlardı. Hatta e, bir ortak açıklama yapılacağı haberleri de vardı. Ee, İmralı da zaten bu metni veren e, ve yapılan görüşmelerde onay verdiğini düşünecek olursak e, H D P'den beklentiler bir anlamda arttı mı? Bu son yaşananlarla ilgili H D P eleştiriliyor mu? Yani neden siz çıkıp açıklamıyorsunuz o zaman şeklinde H D P'ye hükümet cephesinden en azından bir eleştiri var mı sizce?
Bir eleştiri değil, yoğun bir eleştiri var. O nedenle de bu görüşme bir süredir e, gerçekleşmiyor Kandil dönüşünde. Çünkü H D P Öcalan'ın kendilerine verdiği mesajı açıklamıyor. Neden açıklamıyor sorusu elbette ki burada haklı, haklı kazanıyor. Çünkü H D P ve Öcalan'la e, görüşle, görüşmelerde bir e, metin üzerinde uzlaşmaya varılmıştı. Bu metin çözüm sürecinden sorumlu Başbakan Yardımcısı Sayın Yalçın Akdoğan'ın başkanlığında hükümet kanadından hangi isimlerin yer alacağı da tespit edilmişti. H D P heyetiyle birlikte ortak bir açıklama yapılacaktı. H D P tüm bu süreçlerin içerisinde yer aldı. Hem ayrıca silahsızlanma çağrısının yapılması da siyaseten H D P'nin önünü açacak, alanını genişletecekti. H D P biliyorsunuz bu seçimlere parti olarak katılma gibi bir eğilim içerisinde, hatta bunu eş genel başkanlar deklare ettiler.
Hı hı.
Bu durumda silahlı mücadeleyi devam ettiren bir H D P'nin barajı aşma sorunuyla silahsız mücadele kararını almış, tamamen siyaset e, tercihini yapmış bir hareketin barajı aşma e, avantajı daha yüksek olabilecekti. O nedenle H D P'den önemli beklentiler vardı ama geldiğimiz noktada H D P sadece mesaj taşıyıcı konumunu muhafaza etme, bu konuda bir inisiyatif alma gibi bir çaba içerisinde olmadı. Tam tersine de e, Kandil'in e, bu süreçleri çok iyi bilmesine rağmen Kandil'in e, e, silahsızlanma e, konusunda frene basmasında e, H D P'de e, Kandil'le beraber hareket ediyor gibi bir görüntü e, ortaya koydu. O nedenle H D P pek eleştiriliyor.
Bu durumda İmralı'ya hükümetle görüşmedikleri gibi İmralı'ya da gitmeleri zor görünüyor.
Bir e, süre zannediyorum bu görüşmeler e, gecikecek, meşhur koster arızaları artacak gibi. Çünkü kritik bir süreç. Ben hala sürece ilişkin e, büyük umudumu e, koruyorum. Çünkü irade hem hükümet tarafından hem İmralı tarafından bu konudaki çözüm iradesi çok güçlü. E, sadece bir Kandil'in e, bu konuda frene basmasının yeterli olacağını inanmıyorum.
E, peki hükümet bu olumlu açıklamaları e, yaparken hükümet üyeleri aynı zamanda tabii H D P ile yapılan anlaşmaya da biraz güvendiler ama Kandil'in e, yapacağı, Kandil'le yapılacak, yapılacak görüşmenin sonucu beklenemez miydi?
Beklenebilirdi. E, zannediyorum Kandil'den bu kadar sert, e, katı bir e, ayak direme beklemiyorlardı. Çünkü Kandil'de e, bir anlamda e, Öcalan, hayatta olan bu hareketin kurucu lideri olan Öcalan'a karşı e, bu kadar e, keskin bir cevap vermesi beklemiyoruz. Şimdi bir sorun yaşanıyor aslında. Liderlik konusunda bu konuda son, son söz sahibi Öcalan mı, Kandil mi? Bu aslında Öcalan'ın liderliğini e, tartışmaya açmış durumda.
E, Kandil'den gelen mesajda güvenlik paketi bir e, ön şart olarak ortaya çıktı ama hükümet bu konuda kararlı, görüşmelerde başladı. Dün gece mecliste yaşananlarla ilgili ne söyleyeceksiniz? Kapalı oturumda beş e, milletvekilinin yaralandığı bir kavga yaşandı.
E, tabii Kandil'in bu e, güvenlik paketini ön şart olarak eklemesi bu süreç içerisinde ilk kez ortaya çıkıyor. Zaten Kandil'in asıl şaşkınlık yaşamasını gerektiren olay Öcalan'ın amasız, fakatsız, virgülsüz, noktasız bir şekilde barış çağrısı yapıp P K K'nın silahsızlanma için kongresini toplamasını istemesiydi. O şaşkınlığını e, bu açıklamanın önüne bir takım ön şartlar koyarak o bildiğimiz P K K'nın e, her zaman çıtayı yukarıya çıkaran, yeni şartlar ilave eden tutumunun bir örneğini gördük. O açıdan Kandil'in tavrı çok şaşırtıcı değil ama ilk konuşulanlarda güvenlik paketi hiçbir zaman gündemde yoktu. İkincisi tabii ki mecliste yaşananlar e, çok çirkin ama bundan sonra yaşanacakların da bir habercisi gibi gözüküyor. E, hatta bu paketin görüşmelerinden önce de biliyorsunuz Özgecan gibi bir olayla ilgili görüşmeler sırasında bile bir gerginlik yaşandı ki eğer biz Özgecan konusunda dahi partiler bir araya gelip e, Türkiye örnek olabilecek bir tutum ortaya koyamıyorlarsa güvenlik paketinde biz daha büyük olaylara gebeyiz demektir.
Öyle görünüyor. Ee, ne olacak sizde herhangi, sizce herhangi bir şekilde, mesela dün Demirtaş dedi ki e, Molotof e, kullanılması ya da bonzai'nin e, kullananların, satıcılarının bir terör suçlusu gibi muamele görmesine ilişkin düzenlemeleri paketten ayırın getirin, bunlara zaten hiç kimsenin itirazı olmaz dedi. E, böyle bir yola girer mi hükümet ya da herhangi başka bir maddede yumuşama olabilir mi?
Olabilir. Aslında olması da e, gerekiyor Funda Hanım. Biliyorsunuz alt komisyonda da bu konuda e, ve e, asıl komisyonda da pakette önemli değişiklikler e, yapılmıştı. Ne hükümetin dediğim dedikçe tavrı ne de e, muhalefetin her şeye rağmen bu işi tıkayacağız e, tavrı doğru değil. Bu paket e, bir bütün olarak getirilse de Sayın Demirtaş'ın ifade ettiği gibi ayrılmasa da bazı noktalarda muhalefetle görüşülerek bir orta yol bulunabilir. Ee, örneğin e, burada çok önemli düzenlemeler var. Jandarma ile ilgili düzenlemeler var ki e, demokratik reform açısından çok gerekli. İçişleri Bakanlığı'na e, sicil olarak, tayin olarak, atama olarak bağlanması çok önemli bir adım. Normalleşme açısından, askeri vesayetin tasfiyesi açısından, paralel yapıyla mücadele açısından kolejlerin, polis akademilerin e, kapatılması gibi bir düzenleme var. Terörle mücadele açısından var ama tartışılan ve benim de çok itiraz ettiğim noktalar var. Örneğin polise tutuklama yetkisinin verilmesi, mülki amirlere bu yetkinin verilmesi gibi.
E, bence herkes bu katı tutumunu terk edip e, eğer bu Türkiye için çıkarılıyorsa bir araya gelebilir. Öyle bir eğilim var mı? Şu anda gözükmüyor ama biz kamuoyu baskısı yaparak e, iktidarla muhalefeti bir araya getirebiliriz.
Fakat Kandil'in tabii bunu bir şart olarak ortaya koyması bu konuda e, yapılacak olası e, müzakereleri de e, bir anlamda daha riskli hale getirdi. Şimdi belki hükümet muhalefetle oturacaktı iç güvenlik paketi. Gerçi genel kurul aşamasına da geldi ama şimdi Kandil istedi yaptı dedirtmez herhalde hükümet kendisine.
Evet, Kandil e, bir anlamda bunu bloke etmeye çalıştı ama e, Kandil değil burada söz konusu olan. E, burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, e, H D P'nin de ortak itirazları var. E, bence Kandil bunu istediği için değil, eğer Türkiye'de siyaseten bir uzlaşma kültürünün sonucu olarak ortaya çıkabilirse bence hala bu kapı açık ama değerlendirirler mi bilemiyorum.
E, son olarak şunu soracağım. E, güvenlik paketiyle ilgili kapı açık e, değerlendirmenizi önemli buluyorum. E, sürece döneceğim tekrar. Bu kritik nokta aşılabilirse, e, daha doğrusu bu kritik noktanın aşılması için önce silahsızlanmaya yönelik çağrı mı gelmesi lazım? Yoksa hükümetin e, o çok konuşulan on maddeyle ilgili e, izleme kurulu ya da Öcalan sekreteryasını görecek mahkum değişimi şeklinde bir adım atması beklenebilir mi bu süreçte?
E, elbette ki bazı öncelikler değişebilir ama ben bu on madde denilen şeyin on madde ne olduğunu bilmiyorum. Bildiğim maddeler var ve hükümet bu konuda zaten o ortak açıklamada hükümet bu konuda çok güçlü bir irade beyanında bulunacaktı. Kürt sorununun çözümü ve terörün sonlandırılması gibi büyük bir hedef, büyük bir fotoğraf varken o konuşulan maddeler bunun yanında e, çok e, taktik hamleler gibi kalıyor.
Hmm.
Bu ta- taktik hamlelere kurban vermemek gerekiyor. Ben daha sürecin tamamlanmadığına inanıyorum ve hükümetin e, ortak açıklanacak deklarasyonda da zaten bu konuda çok güçlü bir irade beyanı söz konusuydu. Bu irade beyanının yapılacağına da Öcalan'ın yeniden e, bu silahsızlanma konusunda devreye gireceğini de inanıyorum. Süreç henüz e, devam ediyor.
Çok teşekkürler Abdülkadir Selvi, hem bilgiler hem değerlendirmeler için. T O P Üniversitesi öğretim üyesi Nihat Ali Özcan bu kez bizlerle birlikte. Hoş geldiniz N T V Radyo'ya.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çözüm sürecindeki son durumla başlayalım. Siz e, bu konudaki uzman isimlerden birisiniz. E, bir bahar havası vardı. Dün itibariyle rüzgarın sertleştiğini, tansiyonun yükseldiğini görüyoruz. Ne oldu siz, sizce? İmralı ile Kandil iyi polis kötü polis mi oynuyor? Nasıl görüyorsunuz tabloyu?
Benim kişisel kanaatim böyle iyi polis kötü polis oynamıyorlar. Yani sonuçta bir sistemin parçaları, mutlaka ki aralarında bir takım farklılıklar var. Ee, ama bu işin, yani bu sürecin başladığı zamanki hem e, dış politikadaki koşullar hem de iç politikadaki koşullar bugünden farklıydı. E, dolayısıyla da değişen şartlar anlaşılan ki P K K kanadını daha heyecanlı, daha böyle çıtayı yüksek yukarıya tırmandırması konusunda cesaretlendiriyor. Dolayısıyla da e, beklentileri, hükümetin beklentileri ya da amaçlarıyla kısa vadede ya da orta vadede P K K'nın tabii beklentileri ve isteklerinin arasında bir maka, ciddi bir açıklık var, bir farklılık var. E, Dolayısıyla da
O makas Öcalan'ın beklentileriyle P K K'nın beklentileri arasında var mı sizce?
tabii ki iki boyutu var. Yani bir taraftan Öcalan'ın ve P K K'nın ama bir taraftan da genel olarak P K K ile hükümetin kendi arasında fark var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu iş doğrudan doğruya sonuçta çözüm sürecine yansıyor. O yüzden arada geçmişte böyle bahar havası gibi süren süreç birdenbire ciddi anlamda bir şeye doğru dönüştü tabii, böyle bir kriz, tırnak içinde bir kriz hali varmış gibi dönüştü maalesef.
Ee, silahsızlanma kongresi toplanmasına yönelik çağrıya Kandil açıktan itiraz etti. Böyle mi görüyorsunuz siz de?
E şimdi orada iki tane konu var, birbirine karıştırmamak gerekiyor. Bunlardan bir tanesi silahsızlanma derken genel anlamda P K K'nın silahsızlanması ise bu biraz şey, e, yani gerçeklerden uzak gibi gözüküyor. Çünkü son tahlilde hepimiz biliyoruz. Yani P K K'nın silahlı unsurlarını hem Irak'ta hem Suriye'de varlar hem İran'da varlar. Dolayısıyla oradaki politik e, hırslarından, isteklerinden ve planlarından vazgeçmeleri mümkün değil. Ki bu politikayı da biliyorsunuz tamamen silahla yürütüyor. İşte Kobani örneğinde olduğu gibi ya da Irak'ta ve Suriye, İran'da olduğu gibi. Dolayısıyla böyle genel anlamda P K K'nın silahsızlanmasından söz etmek mümkün değil. Şimdi olsa olsa ancak Türkiye'de silahlı eylemlere son verdik ve şimdi çıkıyoruz e, şeyinden tarzında bir ifade olabilir. O yüzden de bu yapılacak olan açıklamayı ve içeriğini bence doğru koymak gerekiyor. Buradaki hükümet açısından beklenti önümüzdeki süreçte işte P K K'nın Türkiye'de silahlı eylem yapmayacağı konusunda bir e, e, taahhütte bulunmasıyla ilgili olabilir. Yoksa P K K'nın silahlanması,
Bu, bu sizce bu, bu, bu beklenti yeterli mi sizce? Çünkü zaten hali hazırdaki durum bu. Ya geleceğe dönük bir garanti vermeleri mi?
yani hali hazırdaki durumun bu olduğundan çok emin değilim. Çünkü hali hazırdaki durumda P K K mevcut gelişmeleri kendi açısından e, ciddi anlamda bir, bir şey e, kazanıma dönüştürdü.
Yani hem silahlanma açısından hem halkı o örgütleme, kontrol altına alma açısından hem de bir manada devletin bu konudaki kapasitesini sınırlandırma açısından, özellikle polisti, jandarmaydı, askerdi.
Hı.
E, dolayısıyla da bu man- bugünkü manzara hükümetin önüne koyduğu ve hedeflediği manzara değil. Bugünkü manzara aslında gittikçe tansiyonu yükseltip belki de bir e, silahlı çatışmaya ya da kalkışmaya dönüştürecek bir pozisyon yaratıyor P K K açısından. Ama hükümet tabii böyle bir şeyin olmasını istemiyor ve bunların Türkiye'den çıkıp gitmesini ve bu yönlü bir e, irade beyanı istiyor. O yüzden sanırım anlaşmazlık var.
Yani onu biraz daha netleştirelim. Karakolları basmıyorlar, mayınlı saldırı düzenlemiyorlar, askere saldırmıyorlar ama şehirlerde bir hakimiyet e, kurma yönünde arayış var. Zaten hükümetin de sürekli altını çizdiği kamu düzeni, kamu düzeni sağlanmazsa bu konuda adım atılmaz dediği nokta bu. E, doğru mu anlıyorum?
Yani şöyle, bu söylediklerinizin tamamına katılmakla birlikte P K K'nın izlemiş olduğu temel stratejide önemli olan karakolu basmak, adam öldürmek falan değil. Hı. Önemli olan halkın gözünde meşru otorite ve halkın kimin kontrol ettiğidir. Şimdi bu halkı kontrol ederken illa birilerini öldürmeniz, karakolları basmanız gerekmiyor. Sıradan insanların hayatında belirleyici ve itaat edilmesi gereken kural koyucu olarak eğer P K K algılanıyorsa o zaten amacına erişmiştir. Ve hem de en az maliyette erişmiş demektir. Şimdi şu anda P K K onu yapıyor. Dolayısıyla bu söylediğiniz gibi şiddete dayalı olan eylemlerin azalmış olması P K K'nın burada kendini meşru otorite gibi empoze etmesinin önünde bir engel değil. Büyük ihtimalle de o şimdi o pozisyonda. Yani adam öldürmüyoruz, karakol basmıyoruz. Yani öldürüp öldürmede de tartışmalı da hı hı. Ama kamu düzeni açısından kural koyucu ve halkı itaat ettirici otorite biziz diyorsa zaten o istediğini elde etmiş demektir. Şimdi hükümetin itirazı da bu noktada zaten.
altı yedi Ekim olayları herkesin aklında. İşte ondan sonra da zaten güvenlik paketi gündeme geldi. Mecliste e, dün çok gergin bir oturum vardı. E, milletvekilleri yaralandı, iş buralara kadar geldi. Ne dersiniz, görüşülebilecek mi? Ve sonrasında bu paket eğer çıkarsa kısa vadede e, nasıl etkileyecek tüm bu süreci?
Şimdi bence paket tabii hibrit bir paket. Yani hibritten kastım şu, içerisinde çok farklı karakterde, nitelikte bir takım düzenlemeler getiriyor. Yani Polis Akademisi ve Koleji'nin kapatılmasından tutun da jandarmanın disiplin ve tayinini İçişleri Bakanlığı'na, e, e, sicil ve tayinini İçişleri Bakanlığı'na doğrudan her düzeyde bağlamasına kadar. E, bunun yanı sıra e, bir takım e, ceza e, kanununda bazı düzenlemeler yapıyor. E, İstihbaratla ilgili bir takım düzenlemeler. Şimdi bu kadar hibrit olunca tabii muhalefetin her bir parçası meseleyi kendi hikayesi açısından okuyor. Hı hı. Böyle olunca da tabii bir gerilim var. Şimdi oysa, oysa öbür taraftan hükümetin de e, biliyorsunuz elinde yapması gereken kendince önüne koyduğu politik bir takım hedefler var. Yani bir taraftan Sizin de söylediğiniz gibi altı yedi sekiz Ekim olaylarında e, idarenin bu konudaki e, etkisiz kalmasında yasal düzenlemelerin veya idari düzenlemelerin ne kadar eksik olduğunu gördü, en azından karşı karşıya kaldı, bir gerçeklikle yüzleşti. Ama öbür taraftan da paralelle mücadele tırnak içinde yürütebilmesi için bazı düzenlemeler yapması gerekiyor. Bütün bunlar yan yana geldiğinde bundan sonraki süreçte ortaya yapılacak durumları ancak böyle bir düzenlemeyle cevap verebileceğini düşünüyor hükümet. Hı hı. Şimdi karşı tarafın bir blok halinde buna e, muhalefet etmesi, e, tabii ki bu biraz da e, e, parlamentonun, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendi iç çalışma e, düzeneği ve bu düzeneği tarafların nasıl yönetebilecekleriyle çok yakından ilgili. O yüzden şimdiden e, bir şey söylemek mümkün değil ama anlaşılan bu ki gerilimli ve gergin bir şekilde devam edecek görüşmeler.
E, tüm bu yaşananlar H D P'nin pozisyonunu nasıl etkiler? Şimdi bir taraftan seçime tek başına, yani parti olarak girme kararı aldılar. yüzde on barajıyla mücadele edecekler. Bir taraftan hükümet cephesinden gelen ufak ufak mesajlardan da görüyoruz ki H D P e, işte Kandil'in e, etkisinden çıkamadı. Öcalan'ın mesajını kendisi açıklayamadı. Halbuki biz bu konularda anlaşmıştık. H D P güçlü bir siyasi duruş sergileyemiyor şeklinde eleştiriler var. Ne dersiniz?
Bakın şunu söyleyeyim. Şimdi H D P'yi biz tabii ki yani bu işin teorik çerçevesine ve olup bitenlere birbirinden farklı açılardan bakabilirsiniz. Yani eğer mesela sadece H D P'nin bir Türk politik siyasal veya parlamenter sisteminde bir parti olarak fikirlerini tartışıyor olsaydık o zaman H D P'yi merkeze koyarak bir analiz yapardım.
Hı hı.
Ama şu anda Türkiye'nin otuz beş yıldır devam eden bir e, ve silahı elinde bulunduran, kendince uzun süreli halk savaşı stratejisini izleyen bir örgüt var. Bu örgütün bir lideri var ve bu örgüt e, formel ve informal, yani yasal ve yasa dışı bütün alanlarda kendini örgütleyerek bu mücadelesini sürdürüyor. Ve buradaki kural koyucu, bütün bunları ortaya çıkaran e, ve bütün bunları ete kemiğe büründüren bir örgütten söz ediyoruz. Ve bu örgütün lider kadrosu hala birinci jenerasyon. Yani bin dokuz yüz yetmişli yılların başında, şey sonunda e, işte dağa çıkmış, bu işe girişmiş ve hala bunu yöneten insanlar var. Şimdi öbür tarafta H D P daha genç, daha e, işte sistemin içerisinde uymak olduğu kurallar farklı.
Hı hı.
Yani bir taraftan dağdakilerin kurallarına, emirlerine itaat edecekler, bir taraftan da demokrasinin getirdiği kurallara göre işi götürecekler. Ve bir de jenerasyonel geçişi yaşamış değiller. Yani o jenerasyon hala duruyor. Bu yeni jenerasyon ve yeni pozisyonu açısından hem psikolojik olarak hem de e, meşruiyet açısından ona itaat etmek zorunda. Dolayısıyla da H D P'den e, kendine biçilmiş olan rolün dışında bir beklentiye girmek bu anlamda yanlış bir analiz olur ve e, H D P'yi bu anlamda suçlamak da yanlış olur. Gerçekliği şudur: H D P'nin gücü yapabilecekleri sınırlıdır. Bu güç ve sınırlılığı belirleyen de dağdakilerdir. Dolayısıyla H D P'ye bu anlamda böyle yaklaşmak gerekiyor. H D P bunu kırabilir mi? Hayır, kırması çok mümkün değil.
Çok teşekkürler Nihat Ali Özcan.
Ben teşekkür ederim.
Çöz- Çok teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Çözüm sürecinde hem son duruma şöyle bir baktık hem de güvenlik paketiyle ilgili tartışmaları değerlendirdik bugün Ankara Kulisi'nde. Tartışılan güvenlik paketinin görüşmelerine geçilmesi için genel kurul bugün on dörtte yeniden toplanacak. Bir yandan da ilgili bir yandan da çözüm süreciyle ilgili tüm gelişmeler başkentte yakından izlenecek diyelim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Funda Göre ile Ankara Kulisi.